Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah kardeşlerim, hepiniz hoş geldiniz. Bugün hepimizin amellerini doğrudan ilgilendiren, çok hassas ama bir o kadar da önemli bir konuyu konuşacağız, bidat kavramı. Yani dine sonradan giren şeyler meselesi. Haydi bismillah, bu konuya derinlemesine bir bakalım. Şimdi bu konuyu anlamak için en doğru yer, işin kaynağına gitmek. Yani bize bu yolda rehberlik eden Peygamberimiz Aleyhisselatu Vesselam'ın kendi sözlerine kulak vermek. Bakın bu söz var ya, bu pazarlık kabul etmeyen net bir çizgi. Peygamberimiz bunu öylesine bir kere söyleyip geçmemiş, önemini anlasınlar diye sık sık tekrar etmiş. Sahih hadis kaynaklarında bize ulaştığı şekliyle buyuruyor ki, dinde sonradan ortaya çıkarılan her iş bidattır, her bidat dalalettir ve her dalalet ateştedir. Peki tamam, hadiste dalalet yani sapıklık deniyor. Ama bu ne demek tam olarak? Buradaki kilit nokta şu kardeşlerim. Bu hani günlük hayatta yaptığımız sıradan hatalar değil. Bu çok daha özel bir anlama sahip. Tam olarak Peygamberimiz Aleyhisselam'ın çizdiği o apaçık yoldan, sünnetten kıl kadar bile olsa ayrılmak demek. Şimdi gelin şu bid'at kelimesinin kendisine bir bakalım. Çok ilginç bir kökeni var. Kelime olarak Arapçada bada'a kökünden geliyor. Yani bir şeyi örneği olmadan, yoktan var etmek. Bu kimin sıfatı? Sadece Allah'ın. Sırf kelime anlamı bile meselenin ciddiyetini ortaya koyuyor, değil mi? Peki İslami terim olarak ne anlama geliyor? İşte bu çok önemli. Peygamber Efendimizin yapmadığı, söylemediği, onaylamadığı, yani onun hayatında karşılığı olmayan ama sonradan bu da ibadettir diye ortaya çıkarılan her türlü inanç ve davranış. Şimdiye kadar her şey net gibi duruyor değil mi? Ama işte işler tam da bu noktada biraz karışmaya başlıyor. İlk nesillerin o pırıl pırıl net anlayışı sonradan ortaya atılan bir kavram yüzünden biraz bulanıklaşıyor. Düşünsenize, sahabe-i kiram zamanındasınız. Onlar için bir amel ya sünnete uygundu ya da değildi. Siyah ve beyaz gibi. Gri alan yoktu. Çünkü sünnetin ta kendisiyle yaşıyorlardı. Ama sonra ne oldu? Bidat-ı hasene yani güzel bidat diye bir fikir ortaya atıldı. Durun bir dakika dediler bazıları, dindeki her yenilik kötü olamaz ki. İşte bu tartışma bütün kafa karışıklığını başlatan şey oldu ve bir gri alan oluşturdu. Şimdi olayı daha iyi kavramak için basit bir örnek düşünelim. Bir ibadetin kabul olması için sadece niyetin iyi olması yeter mi? Yetmez. Doğru şekilde ve doğru zamanda yapılması lazım. Mesela hac. Ne kadar büyük bir ibadet değil mi? Peki şimdi Zilhicce ayı dışında bir zamanda gidip hac yapmaya kalksak olur mu? Tabii ki olmaz. Kabul edilir mi? Hayır. İşte bu örnekler meselenin özünü gösteriyor. Amelin kendisi iyi bir şey olabilir. Mesela namaz kılmak, oruç tutmak, bunlar özünde güzel ameller. Ama sen bunu yasak olan bir vakitte yaparsan, mesela ikindiden sonra nafile kılarsan veya Peygamberimizin özellikle uyardığı şekilde tek başına cuma günü oruç tutarsan, o iyi amel geçerli olmaz. Neden? Çünkü Allah ve Resulünün koyduğu çerçeveye uymuyor. Kural bu kadar basit aslında.
Şimdi işin mantıksal boyutuna gelelim ki burası gerçekten çok ama çok önemli. Birisi çıkıp dine yeni, iyi bir ibadet eklediğinde ve bunu savunduğunda aslında farkında olmadan çok ağır bir şey söylemiş oluyor.
Yani bakın, bu iyi bidatı savunduğunuzda mantıken iki kapıdan birine çıkıyorsunuz. Ya diyeceksiniz ki haşa Allah Resulü bu iyi ameli bilmiyordu, aklına gelmedi biz bulduk. Ya da diyeceksiniz ki biliyordu ama yine haşa ümmetinden sakladı bize söylemedi. Şöyle bir durup düşünelim kardeşlerim, bir Müslüman bu iki ihtimalden herhangi birini kabul edebilir mi? Asla. Bu Peygamber Efendimizin görevine yapılmış korkunç bir itham olur. Büyük alimlerden Süfyan es-Sevri'nin bu konuda inanılmaz bir tespiti var. Diyor ki, bid'at iblise günahtan daha sevimlidir. Niye? Niye böyle ağır bir söz söylüyor? Çünkü bakın, günah işleyen adam yaptığının günah olduğunu bilir. Bir vicdan azabı çeker, tevbe etmeliyim der. Ama bidat işleyen kişi kendisini günahkar olarak görmüyor ki. Aksine Allah'a yaklaştığını, sevap kazandığını zannediyor. Sevap zannettiği bir şeyden niye tövbe etsin? Bütün bu mantıksal delillerden, uyarılardan sonra konuyu kapatan, son noktayı koyan bir şey var. O da bizzat Allah Azze ve Celle'nin kendi sözü. Kaynak Maide Suresi 3. ayet. Peygamber Efendimizin vefatından çok kısa bir süre önce veda haccında inen o meşhur ayet. Allah Teala buyuruyor ki, bugün sizin için dininizi kemale erdirdim, size nimetimi tamamladım ve sizin için din olarak İslam'ı seçtim. Bu ayet tartışmaya yer bırakmayacak şekilde her şeyi mühürlüyor aslında. Yani mesele şu kadar net. Allah bu din tamamlandı, kemale erdi diyorsa bizim çıkıp ama şurası eksik kalmış bir de şunu ekleyelim dememiz ne anlama gelir? Bu Allah'ın tamamladığı dinde haşa bir eksiklik bulmak demektir. Bu da doğrudan Kur'an'a ters düşmektir. Mükemmel hale getirilmiş bir şeye ekleme yapılmaz. Peki tamam, tehlikeyi anladık. Peki çözüm ne? Bu işin içinden nasıl çıkacağız? Çözüm aslında konunun en başına, Peygamberimizin o net uyarısına dönmek kadar basit. Düşünün, bir bidat ortaya atan kişi sadece kendi günahını yüklenmiyor. Peygamberimiz Aleyhisselam'ın hadisinde buyurduğu gibi o kişiye uyup o ameli yapan herkesin günahından da bir pay alıyor. Hem de onların günahı eksilmeden kıyamet gününe kadar. Bu nasıl bir vebal, nasıl bir ağır yük? İnsanın bunu düşününce tüyleri diken diken oluyor. O zaman yapmamız gereken ne? Yol haritamız ne olmalı? Birincisi ve en önemlisi Peygamberimizin sünnetinin bize yettiğini kalpten kabul etmek. İkincisi, neyin sünnet neyin bidat olduğunu ayırmak için ilim öğrenmek, araştırmak. Üçüncüsü, Kur'an'dan ve sünnetten sağlam bir delili olmayan ne varsa hayatımızdan çıkarmak. Ve son olarak etrafımızdaki kardeşlerimizi de kırmadan, güzellikle, hikmetle bu doğru yola çağırmak. Sözlerimi bitirirken gelin hepimiz kendimize şu soruyu soralım. Benim ibadetlerim, benim amellerim ne kadar Allah'ın kemale erdirdiği o saf dine dayanıyor? Acaba farkında bile olmadan sonradan uydurulmuş bazı şeylerin hayatıma girmesine, dinimin bir parçası olmasına izin vermiş olabilir miyim? İşte bu tefekkürle sizi baş başa bırakıyorum. Rabbim hepimizi bidatlerin sapkınlığından korusun ve bizleri sevgili Resulünün dosdoğru sünneti üzerinde daim kılsın.